<laughs> Bir de kasa açmıştık. Onda da katladın. Oh. Kanka. 3 sent o. Bak ben sana fiyatlarını söyleyeceğim. 8 sent kanka bu galiba. Ve 7 sent. Kanka pembe çıkarsa iyi oluyor. Mouse ola var ya, çıkarsa katlıyorsun direkt. 15 dolar 20 dolar mı öyle bir şey. 3 sent. Bu da 3 sent kanka. Tam 3-3 gidiyorsun oğlum işte, daha ne. Oh. Bu da 3 sent. Oha kanka. Çok iyi lan. 5 sent. 3 sent. O da onlar da 3 sent. Ya mis gibi oğlum işte, daha ne.